Daha insani bir vakitte LoL oynuyorum. Sen misin ilacım? La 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 la.
Aleyküm selam.
Yeni hero çıkmış. Bu hesabımda dolu kostümleri az ya. Yeni bir şey gelmiş. Bu ne? Ulu. Bende hiç ulu kostüm yok sanırım. Aa, sandık. Bizim sandığımız var. <laughs> Ben bunu hep yaşayacaktım ya. Ayrıca üzgün falan değilim.
Selam aleyküm.
Jinx dolu. Severim. İlk videomda hiç sesimi çıkaramıyordum. Şimdi bağırmak istiyorum şu anda. Konuşabilmek çok güzel. Gece gece kalktım, LoL oynadım. Verimli.
Kapat lan bilgisayarı.
Okay, let's go. Yine üstteyiz ya. Ben üstü sevmiyorum ki. Şöyle gidelim şuraya bir totem.
Bence buraları geçelim.
<laughs> P S düşmemesi için bir şeyleri kapatmam lazım. Şundan çık. Ha, başlamışız. Yine zor bir lane.
Ayakta.
Delirdi. Mana bitti. Şifam var daha. Farmda çok geri ya.
Şu sincabı yerden gözüm tutuyor.
Yapacak bir şey yok. Biraz sabretmemiz lazım. Kata güzel geldi. Yanındaki kata boş değil. Sen cesur oyna vay. Gel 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 gel. Hadi gidelim, hadi gidelim. Hadi bir an önce açılalım. Farmı da kapatacağız. İnanıyorum A D C'me. Kuşlamayalım bence.
Geçmeyecek.
Tamam, çık çık olmadı. Takım yetti. Çok güzel. Orada biri var. Ben ne yapıyorum? Kopyaya e attım. <gasps> Aa, hızlı base. Neyse ben dönüyorum. O da öldü.
Lalelere asla yan bakma.
<laughs> Ay.
Sen bir git. Aa. Topla orayı. Topladın ya. Ben bu kadar hasar beklemiyordum Talon'dan. Oyunu unuttum, ne yapayım? Bizim katı oyun oynatmıyor karşı tarafa. Benim kafam karıştı. Üzgünüm Jhin. Böcek. Biz bu kuleden ne çektik ya? Kule bize çok meydan okuyor. Segin. Se Sigin. Ne? <laughs> Ya kim açtım, ne oluyor? Bu beni beyitliyor bence. Böyle güzel güzel maçlarla beni tekrar LoL'e başlattı. Şimdi buradan Kata'ya, buradan Talon'a. Altın iki. Satanist kesen ket. <laughs> Kimmiş o ya? Bir daha, bir daha. İnsanlara kanalımı atsam acaba nasıl tepkileri olur? Uvu yazmış. Yasuo Zyra var. Ben Vayne'leri biraz agresif buluyorum. Ne başladı Zyra bilmiyoruz. Biz Zyra ile birbirimize bir şeyler yaptık. Tamam. Aa, çarpmadı. Olsun. İyi denedik. Güzel oynadı.
Bunun tadı resmen bok.
Aa, combo yaptılar. W'mu güzel atamıyorum. Kalkanını iyi kullanıyor Yasuo. Vayne ile Zyra'ya karşı oynamak o kadar zor ki. Push mu atalım? Pinkleri anlayamıyorum.
Kaparsan çok daha fazlasını görürsün.
Olur öyle bazen. Bir şey olmaz. <laughs> Yasuo nerede? Yasuo A F K. Yasuo terk etti. Bize bu Kong gelemez herhalde. Niye beklemiyorsun ki? Kimse yok değil mi bunlarda? Aa, teşekkürler. Oynayabileceğimizi düşünmedim orada. Hiçbir kaynak harcamadım. Güzel. Sakin. <laughs> Hiç gerek yokmuş ama. Korkuyor LeBlanc'ten artık. Biz şurayı bir halledelim. <laughs> Zyra geri çıkar. Hı, iyi gelmiyormuş. Ne kadar medeni bir oyun geçiriyoruz biz öyle. Ne oluyor? Şifa yetişmedi değil mi?
Şu sincabı bir yerden
F P S'im düşüyor. He. Belki dedim L B'yi keseriz ama.
Olmadı. Hiç olmadı bu. Vay. Yine sur. Allah Allah. <laughs> Vay be. Giriyoruz sur. Giriyoruz sur. Bu hiç bozulmasın ya. Bu yem, eğer bu bir yemse çok güzel yemledi beni oyun. Şimdilik bu kadar yeter. Bu kadar iyi şeylerin arkasından kötü bir şeyin gelmesi çok olasıdır genelde. Serimizi de tamamlarız. Sonra bakarız kaç olacağız.
Kapat lan bilgisayarı.